Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligde kalma mücadelesi veren iki ekip karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Leeds United, deplasman ekibi Southampton'ı ağırlıyor. İki ekip de ligin dibine demir attı ve birbirleriyle oynadıkları maçlar çok önemli olacak. Her iki ekip de galibiyet için sahada olacaklar ve ben genel kanının aksine temponun kolay kolay düşeceğini zannetmiyorum. Her iki ekip de gol yollarında etkili olacaktır. iki nokta beş üstü seçeneği ideal görünüyor. Vams, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta yetmiş yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.